Çok teşekkür ediyorum.
Hocam, maç değerlendirmesiyle başlayalım. Buyurun.
Oyun olarak baktığımız zaman özellikle ilk yarıda 3-4 tane çok net pozisyonumuz vardı. İlk yarıda Sehic çok iyi oynadı. Çok önemli kurtarışlar yaptı Konyaspor kalecisi. İlk yarıda özellikle 10. 15. Dakikadan sonra oyunun hakimi olduk. Pozisyonlara girdik. İstediğimiz o pas opsiyonlarıyla beraber hücumda çoğalmayı bildik ama olmadı. İkinci yarı golle başladık ki özellikle duran topları üzerine çok duruyoruz. Ve pozisyonlar da kaçırdık duran toptan. Gerçi Konyaspor da bizim maalesef o bölgede zaafımız olmaması lazımdı ama o zaafı yakaladı. Yani ikinci yarıda verilmeyen gol, offside herhalde, tam olarak seyretmedim. Ondan sonra bir panikledik. O panikleme olmasaydı buradan kazanarak giden takım olacaktık. Ama kazanamıyorsan klasik laf, kaybetmeyeceksin.
Sorunuz varsa buyurun.
Hocam öncelikle geçmiş olsun.
Duyuyorum ben sesinizi. Duyuyorum, duyuyorum.
Hocam.
Ha, tamam.
Öncelikle geçmiş olsun Konya Postası Yılmaz Çelik. Son haftalarda çıkışa geçen bir Alanyaspor takımı vardı. Her ne kadar son iki maçta beraberlikle ayrılsa da özellikle evet, iki zor deplasman.
Zor deplasman, iki zor deplasmanda.
Ben bunda Serkan'ın payı olduğunu düşünüyorum. Hem Trabzonspor maçında hem de bugün çok iki tane kritik kurtarışı vardı. Bugün taraftarın protestosuna da uğradı. Siz de Serkan da burada görev yaptınız. Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir hocam?
Futbol bu. Yani oyuncular performans vermek zorunda. Gerçekten dediğinize katılıyorum. Trabzonspor ve Konyaspor maçlarında çok önemli kurtarışlar yaptı. Yani A takım kalecisi. Yani o A takım kalecisinin, kalecilerin içinde bir tane Serkan. Dolayısıyla onun böyle oynaması hem bizim açımızdan hem kendi açısından çok önemli. Yani Konya'da bulunmaktan da son derece memnunum. Çünkü bu şehirde çok güzel anılarım oldu, çok iyi arkadaşlıklarım oldu, çok iyi dostluklarım oldu ve hala da devam ediyor. Yani oyuncuların maçtan önce gelip başarılar dilemesi, maçtan sonraki ilişkilerimiz burada çok önemli bir bağ kurduğumuzu düşünüyorum ve görüyorum zaten. Dolayısıyla Konyaspor'a başarılar diliyorum.
Başka sorunuz var mı? Teşekkür ederiz.
İyi günler, görüşmek üzere.